Bugün Kırklareli ili İnece beldesine yakın bir noktada Levent Dinç abimizin işletmesine misafir olduk. Simental tercih etmenizdeki sebep nedir? Holstein'lar mı daha sizi tatmin ediyor, Simentaller mi?
Lüleburgaz Tarım Fuarı'na gittiğim zaman Damızlık Birliği standını gezerken bir konuşma, bir şeyler oldu. yirmi inekle başladım. Bu inekleri de Damızlık Birliği'nin vesilesiyle Çek Cumhuriyeti'nden aldık.
Şimdi buraya abi akıllı süt yemi gönderdik.
Evet.
Ee, otuz adet şeklinde.
Umut Bey bana bir şey gönderdi, rasyon gönderdi. elli kiloluk normal fenni yemi bırakıp yirmi kilo akıllı yemi verirsen öyle bir denemeyle başlayabiliriz dedi ve denedik. Verim düşüklüğünde veya süt miktarında bir azalma veya çoğalma olmadı. O verimliliği korudu.
Yani elli kilo yirmi bir protein yem normal günlük rasyondan çıkarttık. kırk proteinlik akıllı süt yemini dahil ettik.
Dahil ettik.
Artış ve eksiliş olmamış oldu.
Olmadı. <laughs>
Yani otuz kilogramlık bir e, yemden tasarruf sağlanmış oldu.